Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyeyim. Hiç lafı uzatmadan bakayım ne var ne yok falınızda. Böyle adeta e, dağları aşağı aşağı ilerlediğiniz bir e, yol var. İki dağı geride bırakmışsınız, iki tepeyi aşmışsınız böyle. Bir tepeye çıkıyorsunuz, iniyorsunuz, tekrar çıkıyorsunuz, tekrar iniyorsunuz. Zikzak gibi yani gerçekten. Ve iki taneyi aşmışsınız, üçüncüye doğru çıkıyorsunuz şu anda. E, dördüncü ve beşinci de var. Ama beşinciden sonra düzlük. Böyle bir yol yani beş tane engel varmış aşmanız gereken. Bu engelli bir koşu gibi tıpkı. İkisini aşmış, üçüncüye ilerliyorsunuz. Yani yolu neredeyse yarılamışsınız diyebilirim. Tam ortalarda bir yerdesiniz aslında. Ee, ve diğer şeylerde aşacağınız engeller de eşit. E, hepsi eşit boyda yani öyle biri diğerinden zor falan değil. Ee, ama tamamen bittiğinde varacağınız yer düzlük dediğim gibi yarılamışsınız. Devam edin yani e, böyle pes etmezseniz e, önünüz açık açıkçası yani. Evet, bir bostan korkuluğu var. Ee, yani ama etrafta bostan yok da bir bostan korkuluğu, çok da böyle şey büyük de bir bostan korkuluğu. Hani anlamsız bir gözdağı, bir gövde gösterisi. Yani e, size karşı takınılan bir tavır bu aslında. Hani e, bir insan yani bostan korkuluğu dikmiş oraya tarlasına mesela, işte yaklaşmayın diye yani böyle bir gözdağı belli bir konuda veriyor. Siz de diyorsunuz ki yani benim zaten ne alacağım ki senin tarlanda ne var ki ben niye göz dikeyim şeklinde bakıyorsunuz. E, bu şimdi sizin karşınıza dikilen bu bostan korkuluğu e, sizi biraz rahatsız eden bir durum. Böyle verdiğim örnekteki gibi yani e, gereksiz bir önlem, gereksiz bir set çekme, gereksiz bir e, işte gözdağı verme, gerek yokken e, ikaz etme. Yani ben bunu zaten düşünebiliyorum ya da hani gerek yok yani buraya bu bostan korkuluğunu dikmeye gibi yaklaşacağınız bir durum. Bundan rahatsız oluyorsunuz ve bu e, kimse yani bu bunu diken ona bunu ileteceksiniz. Hani ben zaten senin tarlandan bir şey alacak değilim. Zaten senin bir tarlan yok yani. Niye bu e, hava yani? Ne, ne alacağım ki senden yani? Neyin var ki? Ne ekmişsin ki? E, korkuluk dikmişsin buraya. E, bir insana bunu anlatmaya çalışacaksınız canlarım benim. E, gereksiz, lüzumsuz bir e, önlem, koruma önlemi e, ortada hiçbir şey yokken yani.
Yuvarlayarak e, götürdüğünüz bir şey var. Yani böyle bir e, yumak gibi, yüz yuvarlak böyle bir kar topunu sanki yuvarlaya yuvarlaya gidiyorsunuz, götürüyorsunuz. E, tabii bu bir aslında e, böyle bir sorumluluk, size yük olan bir şeyler ama yuvarladıkça da büyüyor. Yani e, yeni karlar ekleniyor ona ve çığ gibi giderek hani her adımda büyüyor. Yani siz bir işi yaptıkça üstünüze daha fazlasını yüklüyorlar. Bu böyle bir konuyu anlatıyor burada. Siz onu yuvarlıyorsunuz, götürüyorsunuz. Tamam yani diyorsunuz. Hani bunu ben yuvarlarım, götürürüm. Ama diyorlar ki yani zaten yuvarlıyor, biraz daha, biraz daha, biraz daha bindirelim şeklinde giderek böyle e, büyüyen bir sorumluluk haline geliyor. Siz yaptıkça e, üstünüze daha fazla sorumluluk yükleniyor. Siz taşıdıkça sırtınıza daha fazla yük yükleniyor. Nasılsa götürüyor, nasılsa kaldırıyor. Hani aa, bizde zaten mantığımız öyle çalışır ya, dilimizde de böyle kalıplar vardır yani. Hazır gidiyorken, hazır yapıyorken, yani hazır yapıyorken şunu da yapıver, hazır gidiyorken şunu da götürüver gibi. Ee, hani bir şey zaten varsa ona yüklemeyi e, severiz. Burada tam olarak böyle bir şey yaşıyorsunuz canlarım benim ama bunun altında ezilebilirsiniz. Artık bu sizin götüremeyeceğiniz kadar büyük bir tekerlek gibi olmuş yani. Ee, burada bunu bir son vermeniz lazım yani buna bir dur demeniz lazım. Bırakmanız lazım ya da götürüyorsunuz diye e, giderek bunun bu işin büyütülmesine falan dur demeniz lazım. E, yani yoksa e, kendinize çok zarar vermiş olursunuz burada. Bir insan bir şeyi zaten yapıyor diye etrafındaki herkes ondan talep etmeye başlar. Ya sen zaten biliyorsun, sen zaten yapıyorsun, şu nasıl, bu nasıl falan. Bir anda o insan kendini böyle ağır yüklerin altında buluverir. Böyle bir durumunuz var herhalde yani. Ona karşı bir dikkatli olun. Evet, yaşadığınız evle ilgili bir probleminiz var. Bina ile ilgili yani. Yani ya o orada sizi kaygılandıran bir şey olabilir. Hani güven vermiyor olabilir bina. Ya da böyle binada oturan insanlarla probleminiz olabilir. Yani bir şekilde orada o yapıda sizi rahatsız eden bir nokta var. Belli bir aşamasında, her yerinde değil yani. Ve bu, bu noktayı atlamak istiyorsunuz yani. O noktayı hani bu şey gibi yani dördüncü kata çıkıyorsunuz ama ikinci katta sizi rahatsız eden bir şey var. E, hani ikinci kata hiç uğramadan direkt üçe e, zıplamak istiyorsunuz yani. Bunun gibi bir çabanız var. Yaşadığınız yerde belli bir nokta sizin için problem teşkil ediyor. O noktayı böyle görmezden gelip üstünden atlayıp diğer noktalara ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ama şimdi bunu çözeceksiniz. Yani bu e, artık ne gerekiyorsa yani orada belki bir tadilat gerekiyor, belki e, problemli olduğunuz kişilerle o problemi çözmek gerekiyor ya da belki birileri söz konusuysa belki onlar oradan uzaklaşıyor. Yani bir şekilde artık bu e, problemi çözeceksiniz ama yani sizin bence üstüne giderek e, düzelteceğiniz bir şey olarak da görünüyor. Evet, iki tane önemli haber alacaksınız. Şimdi bu önden gelen haber, bunlar aynı yerden geliyor, aynı konuyla ilgili. Önden gelen haber yani hoşunuza gitmeyecek, aslında kötü bir şey gibi görünüyor. Böyle hani e, birinin canı yanmış gibi görünüyor yani gelen haberde. Biri bir kayıp yaşamış, bir üzüntü yaşamış, e, canı yanmış gibi görünüyor. Bir feryat gibi yani o ilk gelen haber. Ama sonra arkasından bu ilk gelişmeye, ilk yaşanan şeye bağlantılı olarak yani on, ondan kaynaklı olarak yaşanan bir olayın haberi geliyor. Diyorsunuz ki ya aa, ne güzel oldu aslında. Keşke bütün bunlar daha önce olsaymış. Yani evet, burada bir e, kayıp yaşandı ya da bir acı yaşandı ama bu acı sayesinde güzel bir şey oldu burada. E, güzel bir şey gerçekleşti. Böyle arkadan gelen haber size e, çok güzel oldu, çok iyi oldu dedirtecek türden bir haber olarak görünüyor canlarım benim. E, dediğim gibi aynı konuyla ilgili ve burada o ilkinde hani acı çeken, üzülen insan için aslında daha güzel oldu, yerini buldu, rahat etti diyeceğiniz bir durum yaşanıyor. Evet, bir, bir konuda büyük bir fikriniz var, bir hayaliniz diyeyim. Yani aslında gerçekleştirmek istediğiniz büyük bir plan var ama e, hani olması da biraz şey zor. Yani biraz böyle şansın yardım etmesi lazım. Hani her şey çok iyi giderse, şu şöyle olursa, bu böyle olursa, havalar çok iyi giderse, ötekiler çok iyi giderse. Yani böyle dış etkenler var. Ee, işte şunlar şöyle yaparsa, bunlar da böyle yaparsa ben bunu yaparım şeklinde böyle büyük bir planınız var. Ee, o yüzden de burada çok dua ediyorsunuz. Yani o dış etkenlerin hani her şey istediğim gibi olsun, hiçbir problem olmasın diye e, sürekli dua ediyorsunuz. Yani kendiniz yapabileceğiniz bir şey değil çok. Dediğim gibi yani havaya suya bağlı, başka insanların e, ne yapacağına bağlı. Ama bütün dış etkenler eğer sizin düşündüğünüz, tahmin ettiğiniz gibi olursa o zaman değmeyin keyfime diyorsunuz. Yani her şey mükemmel olur, tadından yenmez. E, planınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde büyük bir hayaliniz var. E, dediğim gibi bunun için çok dua eder vaziyette e, çıkmışsınız. Olacak da yani siz bunu eğer böyle çok da düşünmezseniz de zaten hani böyle e, sürekli ona odaklanmazsanız e, bir problem yaratmazsınız. Yani bazen bir şey çok ille de olsun diye düşününce olmuyor ya. Hani eğer öyle yaklaşmazsanız olacak gibi, yani bir engel de e, yok gibi, dış etkenler sizin e, istediğiniz yönde şekillenebilir. Evet, burada bir tavus kuşu var. E, geliyor bu. E, içeriye doğru, hanenize doğru geliyor. Bu gösterişli, güzel, süslü bir şey, e, alımlı bir şey, cazibesi olan bir şey, albenisi olan bir şey hayatınıza geliyor. E, bu tabii maddi bir şey, fiziksel bir şey de olabilir. Manevi bir şey, soyut bir şey de olabilir ama sonuç olarak böyle gösterişli, fiyakalı, güzel, e, alımlı, belli bir cazibesi olan bir şey yani hayatınıza geliyor. Bir şeye böyle sahip oluyorsunuz, bir güzelliğe, bir değere sahip oluyorsunuz. Üç kişi bir masada toplanmışsınız. Böyle kahkahalar atarak sanki, yani öyle bir haliniz var. Güzel bir ortam, güzel bir sofra, güzel bir masa. Böyle güzel bir vakit geçiriyorsunuz. Hane içerisinde çıkmış yani herhalde hepiniz yani aile üyeleri burada öyle gibi görünüyor. Değilse de aileden sayılacak kadar yakın gelip giden insanlar. Böyle güzel bir ortamınız var. E, bu ortamdayken iki tane de dışarıdan haber geliyor. Bunlar da e, aşağı yukarı eş zamanlı aynı anda geliyor yani. E, ve ikisi de güzel haberler. Biri daha büyük, biri daha küçük. E, güzel haberler olarak görünüyor. Evet, e, uzakta bir yerle haberleşme, uzaktaki bir yerle veya kişiyle haberleşme gibi bir durumunuz var mı? Karşılıklı hani yazışıyorsunuz, belli bir şeyin netleşmesini bekliyorsunuz. Böyle bir durumunuz varsa buradan e, önemli e, haberler alabilirsiniz. Yani gelen harfler var. E, oradan böyle e, sıra sıra tak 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 harfler geliyor e, size doğru. E, ve bunlar böyle çok ışıklı ışıklı böyle aydınlık çıkmış. E, dolayısıyla aslında güzel, olumlu yönde gelecek e, karşıdan beklediğiniz cevaplar, eğer böyle bir durumunuz varsa. E, şimdi böyle sanki basamak gibi dizilmiş e, iki tane kadeh var. Biri daha yukarıda, yani üst basamakta. E, biri daha aşağıda, daha büyük olan daha aşağıda çıkmış. E, ama yukarıdakinden e, aşağıdakine taşıp akıyor. Yani küçük bir e, kadehten e, oraya doluyor su. E, oradan taşarak e, aşağıdaki büyük olanı da dolduruyor. Bu şekilde bir e, şey var burada. Yani böyle aşamalı akan bir e, su var.
Burada küçükten büyüğe doğru aktığını e, gösteren bir şey aslında. Hani küçük daha iyi durumda, daha yüksekte e, ve akıyor, ona akıyor önce. Ama o diyor ki ben küçüğüm, ben bu kadarını taşıyabilirim zaten, al fazlasını sen deyip e, büyüğüne veriyor. Bu maddi bir şey tabii. Hani e, burada küçüklük, büyüklük derken yaş olarak da mesela işte küçük kardeşin büyük kardeşi e, mesela maddi yardımda bulunması gibi bir durum da söz konusu olabilir. E, veya e, farklı bir küçüklük büyüklük sistemi de olabilir. Yani daha aslında zayıf olan mesela daha diyelim daha kötü durumda olan e, diğerine belli bir süreliğine yardım ediyor olabilir. Mesela e, aslında daha az kazanıyordur diyelim ama ihtiyacı yoktur. Bunun gibi yani ihtiyacı olan daha iyi kazandığı halde ona veriyordur. Buna benzer bir durumu temsil ediyor. Küçük kadehten büyük kadehe doğru akacak bir kaynak var. Ve sonuçta ikisi de doluyor ama yani ikisinin de ihtiyacı gidiyor. Biri kendinden taşanı diğerine akıtıyor burada doğal olarak. Ve her ikisi de doluyor. Böyle bir konu var. Tabii bu kadehlerden biri sizsiniz, diğeri başka biri ama hangisi sizsiniz, hangisi diğeri onu bilemiyorum yani, onu siz biliyorsunuz. Bir insan başka bir insanın sırtına çıkmış. Yani onun hareket etmesine engel oluyor. Sanki böyle sırtına çıkmış ve ellerini de arkan, arkasına bağlamış. Hani böyle ters kelepçe falan takarlar ya polisler yakalayınca. Ona benzer, yani onu etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Biri diğerinin sırtına çıkmış, onu etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Siz de, siz ve bir kişi daha var. Biriniz karşıda, diğeriniz arkada. E, o kişiyi çekmeye çalışıyorsunuz diğerinin sırtından. Yani bir insan diğerine zarar veriyor, diğerine yük oluyor, diğerine etkisiz hale getiriyor. E, diğerini kısıtlıyor, baskılıyor ve siz e, o zorba olanı, o üste çıkanı ayırmaya çalışıyorsunuz diğerinin e, rahat kalması için. E, siz de onu etkisiz hale getirmeye çalışacaksınız canlarım benim. İki kişi böyle bir çabanız olacak. Yani bir insanı başka bir insan üzerinde kurduğu baskı noktasında vazgeçirmeye, e, işte ikna etmeye çalışacaksınız. Biraz zorlu olacak bu. Yani çok fazla dil dökmeniz gerekebilir. Çok fazla e, sayfalarca anlatmanız gerekebilir. Yani biraz sizi zorlayacak bir şey olarak görünüyor. Evet e, canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.